Merhabalar, Mustafa Çiçek ben, Erdene Tarım'dan. Şu an Manisa'dayız, Akhisar'da. Akhisar'ın Sazova köyündeyiz. Türkan tarlasındayız. Ferhan Özkan'a ait Türkan tarlasındayız. Ee, ürünümüz bu yıl için çok iyi neticeler verecek. Öyle gösteriyor kendisini tecrübelerimize dayanaraktan. Alt koza ve üst kozalarımız iri ve topak bir şekilde duruyor aynı şekilde. Çekirdek sayıları sekiz, dokuz, on. Genelde beş çenetli. Ee, şey, bitki yapısı olaraktan baktığımızda şöyle yaklaşırsak abi. Alttan itibaren dolu bir şekilde geliyor. Kozalar gövdeye yakın tutmuş halde. Boğum araları çok kısa değil, çok da açık değil. Gayet ideal bir boyda. Ve üst kozalar dahi çok iri bir şekilde gördüğümüz üzere çok iri bir şekilde üst kozalarımızda buradan görebiliyoruz zaten ne kadar iri olduğunu. E, hasat sonucunu sizlerle paylaşacağız. Şimdilik takipte kalmaya devam edin. Herkese iyi hasatlar diliyorum. Hoşça kalın.